Bu gördüğünüz puzzle Hanayama firmasına ait Cast Devil, Şeytan isimli puzzle'dır. 10 üzerinden 8 zorluk seviyesindeki bu puzzle'ın amacı iki parçayı birbirinden ayırabilmektir. O kadar gıcık bir puzzle'dır ki bir müddet uğraştıktan sonra flex ile kesmemek için kendinizi zor tutuyorsunuz. Puzzle'ın parçaları diğer parçadaki bu aralıktan geçmek için çok büyük. Bu yüzden puzzle kendi içerisinde kilitlenmiş gibi görünüyor. Bir müddet sonra fark ediliyor ki tek çözüm yöntemi iki parçanın da aralık kısımlarında bulunan dörtgenleri dik bir şekilde denk getirerek birbiri içerisinden geçmesini sağlamaktır. Ancak bu da sanıldığı kadar kolay olmayacaktır. Çünkü uç kısımları bu şekilde hizalamak imkansızdır. Geçelim çözüm yöntemine. Öncelikle birbirinden ayırma işlemini uç kısımları denk getirerek değil, arka kısımları denk getirerek yapmamız gerekmektedir. Arka kısımları birbirine dik hale getirmeye çalıştığımızda ise sürekli diğer parça buna engel olmaktadır. Tek çözüm yöntemi için sol elimizdeki parçayı M harfi bize ve uçları aşağı bakacak şekilde tutuyoruz. Sağ elimizdekini ise M harfi diğer tarafa, uçları aşağı bakacak şekilde tutuyoruz. Çıkış noktalarının bu şekilde aynı hizaya gelmesi zorunludur. Bu aşamadan sonra sağ elimizdeki parçayı 90 derece dışa doğru çevirip 90 derece saat yönünün tersine doğru çeviriyoruz. Sonra 90 derece uçlarını yukarıya doğru kaldırdıktan sonra ayrım noktaları dik bir şekilde hizalı hale geliyor ve birbiri içerisinden geçmeye hazır hale geliyor.
Bunun gibi yüzlerce puzzle'ın çözümünü incelemek için kanala abone olmayı, beni takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayınız.